Hepinize merhaba ve bugün sizlerle birlikte oyundaki en güçlü, konuşamadım. Oyundaki en güçlü karakter kim? Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi bir karakterin bir dakika, ses biraz fazla sanki. Arkadaşlar, ısrar ettim, özür dilerim. Öncelikle bir karakterin oyundaki en, ben neden bugün konuşamıyorum? Öncelikle bir karakterin oyundaki en güçlü karakter olabilmesi için en fazla karakteri counterlayan karakter olması lazım. Bu arada eğer videoyu beğenirseniz like atıp abone olabilirsiniz. İstemezseniz yapmayın. Siz bilirsiniz. Ama eğer yaparsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi karakterlerimize sıra sıra bakalım. Şimdi Stu'dan başlayalım. Emz'i counterlayamıyor çünkü dibine girmiyor. Ayrıca Emz'in uzaktan yüksek hasarı var ve Stu'dan neredeyse Stu ile eşit menzili var. Ayrıca ultisi kendisine can basabiliyor. 8 bit counterlıyor. Tiki counterlıyor. Boyu bu da ortaya karışık. Ne counterlıyor ne counterlayamıyor. Dynamike'ı counterlıyor. Brock counterlıyor. Jesse counterlıyor. Bull counterlıyor. Colt counterlayamıyor. Nita counterlayamıyor. Shelly counterlıyor. Rosa counterlıyor. Poco counterlıyor. Barley, El Primo, Jackie, Carl, Penny, Daryl, Rico'yu counterlıyor. Griff counterlayamıyor. Edgar counterlayamıyor. Nani counterlayamıyor. Bea counterlayamıyor. Bibi counterlayamıyor. Pam counterlayamıyor. Frank counterlıyor. Piper counterlıyor. Squeaky, Byron'ı, Sprout'u counterlıyor. Mr. P ve Max counterlayamıyor. Genie'yi de counterlayamıyor. Tara'yı da counterlayamıyor. Amber'ı counterlayamıyor. Belle'i counterlayamıyor. Albay Raf'ı, Lou'yu, Colette ve Gale counterlıyor. Surge'ü counterlayamıyor. Mortis'i counterlayamıyor. Maggie, ay şey, aynen Maggie de counterlayamıyor. Sandy'yi counterlıyor. Leon'u counterlayamıyor. Crow counterlayamıyor. Spike counterlıyor. Ve Ash'i, Buzz'ı counterlıyor. Şimdi arkadaşlar, ben bütün karakterlerde aynısını yaparsam uzun sürer. O yüzden ben video öncesi bir şey yaptım. Emz gibi karakterler atıcıları ve az can olan karakterleri counterlayabiliyor. Ama ben de şimdi direkt en güçlü karakteri söylemek istiyorum. Çünkü video böyle yaparsam çok uzun olur. <clears throat> Şimdi üçüncü en güçlü karakterimizi söylüyorum. Üçüncü en güçlü karakter şu an oyunda, bakın şu an oyunda olan üçüncü en güçlü karakterimiz arkadaşlar Surge. Çünkü Surge, bir dakika. Işık şu an.
Aa, notlarımı okuyamıyorum. Neyse bir dakika telefonun ışığını şey yapayım. Arkadaşlar Surge hem yüksek hasarlı hem hızlı koşabiliyor hem çok uzak menzilli hem de alan hasarı vurabilen bir karakter. Ayrıca aksesuarı ve ultisi de gayet işlevsel. İkinci en güçlü karakterimizi söylüyorum. Şu an oyundaki en güçlü ikinci karakter Meg. Meg hem yüksek hasara sahip hem çok fazla cana sahip. Bu arada ultisi de olduğu zaman söylüyorum. <clears throat> Ultisi açıkken yani robot formundayken onun ultisi çok yüksek hasar veriyor. Aksesuar da ultisine can basabildiği için gayet gayet işlevsel bir karakter. Şimdi sırada en güçlü karakterimiz var. En güçlü karakter ne mi? En güçlü karakter o. Evet, o Crow. Arkadaşlar en güçlü karakterimiz Crow. Crow birinci seviyede bile ultisiyle 10.000 vurabilen bir karakter. 10.000 ne demek biliyor musunuz? Bakın bir ultili Shelly kaç vuruyor? 4000. Yani bir ultili Shelly'nin tam 2,5 katı. Ayrıca birinci seviyede bile 960 vuran bir yakıncı. Hatta zehriyle beraber 1300 falan vuruyor birinci seviyede. Bakın ultiyi şimdi atıyorum. Eğer Crow'un ultisini düzgün bir şekilde atarsanız, hatta bakın benim attığımdan bir tanesi kaçtı. Hı, bak. Attım. Yine hepsi tam tutmadı. Ama bakın 10.000 vurdu. Hatta şimdi umarım hepsi tam tutar. Bakın hepsi tam tuttuğu zaman. He, bakın şimdi hepsi tam tuttu. Ve bakın tam 10.000 vurdu. Tam 10.000. Yani karakter birinci seviyede bile 10.000 vurabilen mükemmel bir hasar sahibi bir ultiye sahip. Ayrıca çok uzun menzilli... <coughs> Üzgünüm arkadaşlar, hastayım, o yüzden sesim biraz kötü geliyor olabilir. Ayrıca karakterimiz çok uzun menzilli. Yani şu menzil bütün karakterleri counterlayabilmesini sağlıyor. Ayrıca aksesuarını bastığı zaman eğer full canlıysa aksesuarıyla beraber canı yaklaşık 4500-5000 ne yakın oluyor. Yani o kalkanın ona sağladığı can miktarı gibi düşünün ona. <coughs> İkinci aksesuarını kullanırsa Edgar, Mortis, Bull, Daryl gibi üstüne doğru gelecek karakterlere karşı bir üstünlük kurabiliyor. Ayrıca ultisiyle de kaçabilmesi onun için gerçekten mükemmel bir şey. Çünkü bakın hem ultisi aşırı çabuk doluyor hem ultisinin menzili çok uzun. Bu ultiyle hem kaçmayı sağlayabiliyor hem bir yandan çalınan pusu şak diye düşmanın üstüne inebilmeyi sağlıyor.
Hatta ben şu an bu yüzden hiçbir karaktere yıldız puanı harcamıyorum. Çünkü Crow çıkmasını bekleyeceğim ve Crow çıktığı zaman da en sevdiğim ve oyundaki en güçlü karakter olan Crow'a Altın Mega Crow alacağım. <coughs> Şimdi ayrıca bakın, iyileştirme azaltma. Yani karakterin özelliği yani aşırı güçlü bir şey. Crow düşmanlarına 3 hançer fırlatır. Zehirli hançerlerin isabet ettiği düşmanlar bir süre hasar görmeye devam eder ve bu süre boyunca üzerlerindeki tüm iyileştirme etkileri azalır. %40 iyileştirme azaltmaya sahip. Yani vurduğu karakter bayağı bir süre iyileşemiyor ya. Yani bu güç başka kimde var? Kimsede yok. Bak. Crow aldığı hasarı 3 saniye boyunca %40 azaltan konuşamadım. %40 azaltan bir kalkana sahip diyor. Bakın şimdi. Burada şimdi şebelek yüzüm görünecek. Göründü. Hayır. O benim küçüklüğüm. <clears throat> Annemin fotoğrafını çok seviyorum, o yüzden o. Şimdi maksimum seviyedeyken Crow'umuzun canı 3360. <coughs> Şimdi bunu 100'e böleceğiz. Ve 33,6. Şimdi bunu 40 ile çarpacağız. 1344 artı 3360 eşittir 7000, ay 4700. Yani karakterimiz maksimum seviyede 4700 cana sahip. Bir dakika, ben bu suyu içip gelmeliyim arkadaşlar. Ayrıca bu arada su içip geldim arkadaşlar. Ayrıca rakibin canının da %40 daha az yükseldiğini düşünürsek ve <clears throat> bir karakter her seferinde can doldurduğunda 400 can iyileştirdiğini düşünürsek sadece kaç oluyor? <clears throat> %40'ını emdiğine göre yani 160 abi 240 iyileşebiliyor yani her seferinde rakip. Bakın bu cidden çok büyük bir rakam. Ayrıca arkadaşlar karakterimiz çok hızlı koşan kategorisinde olan bir karakter. Yani cidden bayağı hızlı koşuyor. Bu sayede de Piper gibi kendisinden uzak mesafeli karakterleri mermileyebilmesini sağlıyor. Hatta gösterelim. Bakın hareket hızı çok hızlı. Şimdi girelim hemen bir deneme mağarasına. Bildiğiniz gibi şurada bizi ateş edebilen bir robotumuz var. Hemen ultimizi de dolduralım.
Bakın vurduğun zaman da yani adam kaçamıyor bundan. Girdik şu an buraya. Bakın şu an bu bir Piper. Orta mesafede. <coughs> Düşük kupadayken Crow'unuz da düşük kupa olur. Yüksek kupadayken yüksek kupayı, yüksek seviyeyi çıkartırsınız. Bakın. Bakın. Bakın Piper mermileri doşlayabiliyor. Doşlarken de bir yandan can doldurabiliyor. Hatta yani sen zaten bunu bu kadar bekletmezsin. Üstüne atlar vurursun da. Ben canım azken atladığım için. Yani benim yani diğer karakterlere baktığım zaman oyunda en güçlü olarak görebildiğim karakter bu. Yani oyundaki bütün karakterleri counterlayabiliyor. Yani şimdi mesela bir Meg var diyelim. Sen bunu nasıl counterlayacaksın? <coughs> Abi Crow'un zaten bütün mermileri birisine değdiği zaman Crow zaten direkt ikinci ultisini dolduruyor. Yani ne oluyor? Şu oluyor. Meg ultisini attı zaten Meg tek yiyor. Hatta ultimizi atalım. Yani şey yapabilmesi, yani çalılıp pusup Meg'in gelmesini beklemesi <coughs> Meg'in gelmesini beklemesi gerçekten Crow için yeterli. Yani Meg'in de canı yüksek olduğu için ve alanı da büyük olduğu için robot halindeyken biliyorsunuz Meg genelde robot olarak koşuyor. Yani zaten bütün mermileri her türlü değiyor. Mesela şimdi bazılarının oyundaki en güçlü karakteri Leon olarak buluyor. Ay tamam, Leon'un hasarı çok yüksek. <coughs> Öf, ne lanet bir hastalık bu ya. Bakın Leon'un hasarı gerçekten çok yüksek. Ama Leon mesela diyelim ki gidiyorsun. Şuradaki ateş eden robotumuz da Crow. Attı ultisi şu an. Bak öldük. Yani Crow için bu kadar basit Leon'u geçiştirmek. Bak mesela girdin şu çalıdan. Gidiyorsun Crow'un yanına. Crow'un da ultisi var. Bak attı. Ultisini attı. Attı kaçtı. Öldüremeyecekse. Veya senin üstüne atar eğer iyi bir Crow oyuncusuysa. Bütün mermilerini zaten tutturabilirse. <coughs> İyi bir Crow oyuncusudur. Yani bugünkü videomuz bu kadardı. Oyundaki en güçlü karakteri bugün bulduk sizlerle birlikte. En güçlü karakterimiz Crow. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye. Ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Hadi yarın da yeni videomuz gelecek. Bay bay.